Haydi Polonya'nın dili Lehçeyi beraber öğrenelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Lehçe dersine en baştan başlayarak ihtiyacınız olacak en temel kelimelerden en zor kelimelere doğru gideceğim. Bu ilk derste en temel kelimeleri sizinle paylaşacağım. Haydi başlayalım. Evet.
Tak.
Evet.
Tak.
Hayır.
Nie.
Hayır.
Nie.
Merhaba.
Cześć.
Merhaba.
Cześć.
Affedersiniz.
Przepraszam.
Affedersiniz.
Przepraszam.
Pardon.
Przepraszam.
Pardon.
Przepraszam.
Teşekkür ederim.
Dziękuję.
Teşekkür ederim.
Dziękuję.
Çok teşekkür ederim.
Dziękuję bardzo.
Çok teşekkür ederim.
Dziękuję bardzo.
Estağfurullah.
Nie ma za co.
Estağfurullah.
Nie ma za co.
Bir şey değil.
Nie ma za co.
Bir şey değil.
Nie ma za co.
Lütfen.
Proszę.
Lütfen.
Proszę.
Rica ederim.
Proszę.
Rica ederim.
Proszę.
Çok rica ederim.
Proszę bardzo.
Çok rica ederim.
Proszę bardzo.
Lütfen bana yardım edin.
Proszę mi pomóc.
Lütfen bana yardım edin.
Proszę mi pomóc.
Anlaştık.
Zgoda.
Anlaştık.
Zgoda.
Pekala.
W porządku.
Pekala.
W porządku.
Beyefendi.
Pan.
Bay, beyefendi.
Pan.
Bayan. Evli bayanın soyadının önünde kullanılır.
Pani.
Bayan.
Pani.
Bayan. Evli olmayan bayanın soyadının önünde kullanılır.
Panna.
Bayan.
Panna.
Allah'a ısmarladık.
Żegnaj.
Allah'a ısmarladık.
Żegnaj.
Güle güle.
Do widzenia.
Güle güle.
Do widzenia.
Nerededir?
Gdzie jest?
Nerededir?
Gdzie jest?
Lütfen buraya geliniz.
Proszę tu przyjść.
Lütfen buraya geliniz.
Proszę tu przyjść.
Bu biraz daha resmi. Eğer ki çok samimiyseniz lütfen buraya geliniz.
Proszę, chodź tutaj.
Proszę chodź tutaj. Lütfen buraya geliniz.
Proszę, chodź tutaj.
Bakın burada çok samimi olduğunuz zaman kullanıyorsunuz bunu. Lütfen oturunuz.
Proszę usiądź.
Lütfen oturunuz.
Proszę usiądź.
Lütfen oturunuz.
Proszę usiąść.
Lütfen oturunuz.
Proszę usiąść.
Arkadaşlar bunu bir kişiyi tanımıyorsanız bu şekilde kullanırsınız ama tanıyorsanız ben genelde bu şekilde söylüyorum. Proszę siadaj. Lütfen oturun.
Proszę, siadaj.
Lütfen otur.
Proszę, siadaj.
Bu çok samimi olduğunuz zaman kullanıyorsunuz. Doğru mu?
Czy to jest dobrze?
Doğru mu?
Czy to jest dobrze?
Hayır, doğru değil. Yanlış.
Nie, to nie jest dobrze. To jest źle.
Hayır, doğru değil. Yanlış.
Nie, to nie jest dobrze. To jest źle.
Evet, doğru.
Tak, to jest dobrze.
Evet, doğru.
Tak, to jest dobrze.
Güzel, iyi.
Dobry.
Güzel, iyi.
Dobry.
Bakın burada da hani güzel şey olarak değil de hani bir birisine çok güzelsin derken değil de hani bir şey güzel konuşur, çok güzel söyler, e, hoşunuza gider. İyi, iyi, hoş, güzel. Bu anlamda güzel. Bir kişiye güzelsiniz derken ki güzel değil. Tabii.
Oczywiście.
Tabii.
Oczywiście.
Belki.
Może.
Belki.
Może.
Sahi mi?
Naprawdę.
Sahi mi?
Naprawdę.
Elbette.
Oczywiście.
Elbette.
Oczywiście.
Olmaz.
Nie.
Olmaz.
Nie.
Niye? Aynı zamanda hayır anlamına da gelir. Mümkün değil.
Niemożliwy.
Mümkün değil.
Niemożliwy.
Memnuniyetle.
Z przyjemnością.
Memnuniyetle.
Z przyjemnością.
Harika.
Cudowny.
Harika.
Cudowny.
İyi fikir.
Dobry pomysł.
İyi fikir.
Dobry pomysł.
İmdat, yardım.
Pomocy.
İmdat, yardım.
Pomocy.
Günaydın.
Dzień dobry.
Günaydın.
Dzień dobry.
İyi günler.
Miłego dnia.
İyi günler.
Miłego dnia.
İyi akşamlar.
Dobry wieczór.
İyi akşamlar.
Dobry wieczór.
İyi geceler.
Dobranoc.
İyi geceler.
Dobranoc.
Tatlı uykular.
Słodkich snów.
İyi uykular.
Słodkich snów.
Beni anlıyor musun?
Czy mnie rozumiesz?
Beni anlıyor musun?
Czy mnie rozumiesz?
Evet, anlıyorum.
Tak, rozumiem.
Evet, anlıyorum.
Tak, rozumiem.
Hayır, anlamıyorum.
Nie rozumiem.
Hayır, anlamıyorum.
Nie rozumiem.
Problem ne?
Jaki jest problem?
Problem ne?
Jaki jest problem?
Problem yok.
Nie ma problemu.
Problem yok.
Nie ma problemu.
Nasılsın?
Jak się masz?
Nasılsın?
Jak się masz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Dobrze, dziękuję.
İyiyim, teşekkür ederim.
Dobrze, dziękuję.
Ya sen?
A ty?
Ya sen?
A ty?
Kötü.
Zły.
Kötü.
Zły.
Kötü değil. İyi de değil, normal gibi.
Może być.
Arkadaşlar bu hani ne iyi ne kötü anlamında nasılsın dedikleri zaman bu kalıbı kullanabilirsiniz.
Może być.
Aynı anlama gelen bu kelime de aynı.
Nie narzekam.
Ne kötü ne iyi. Normal.
Nie narzekam.
Kötü değil.
Nie jest źle.
Kötü değil.
Nie jest źle.
Görüşmeyeli nasılsınız?
Jak się masz od naszego ostatniego spotkania?
Görüşmeyeli nasılsınız?
Jak się masz od naszego ostatniego spotkania?
Adın ne? İsmin ne?
Jak się nazywasz? Jak masz na imię?
İkisi de arkadaşlar aynı anlama geliyor. İkisini de kullanabilirsiniz. Adın ne? İsmin ne?
Jak się nazywasz? Jak masz na imię?
Benim adım Sait.
Mam na imię Said.
Benim adım Sait.
Mam na imię Said.
Benim adım Monika.
Mam na imię Monika.
Benim adım Monika.
Mam na imię Monika.
Bu arada gerçekten e, bayan konuşmacımızın ismi Monika. Memnun oldum.
Miło cię poznać.
Memnun oldum.
Miło cię poznać.
Şimdi.
Teraz.
Şimdi.
Teraz.
Yarın.
Jutro.
Yarın.
Jutro.
Dün.
Wczoraj.
Dün.
Wczoraj.
Hafta.
Tydzień.
Hafta.
Tydzień.
Hafta sonu.
Weekend.
Hafta sonu.
Weekend.
Zaman.
Czas.
Zaman.
Czas.
Gün.
Dzień.
Gün.
Dzień.
Bugün.
Dzisiaj.
Bugün.
Dzisiaj.
Dzisiaj. Yıl.
Rok.
Yıl.
Rok.